Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Yine bir minifigür incelemesi ve paket açılışını videosu hazırladım. Fakat bu sefer artık tartma martma olayı kalmadı. Çünkü QR kodlarımızla figürleri nasıl bulacağımızı, numaralarını, kod numaralarını sizlere bu videoda bildireceğim. Ve bugün biraz rahat rahat incelememize bakabileceğiz arkadaşlar. Çünkü artık eskisi gibi yok tartma, yok bilmem ne şey gerek kalmadı. Sizlere en son incelememdeki videoda tabi tartmamla gerekiyordu. Çünkü o zamana kadar daha bu QR kodlar belirli değildi. Şimdi de ilklerden biri ben olacağım bu kodları paylaşan. Şu ana kadar daha görmedim ama problem değil arkadaşlar. Paketi açar açmaz hemen kodlardan nasıl bulunabiliyor yani zaten. Öncelikle arkadaşlar QR kodlarımızı normal bütün kod şeyleriyle bakacağız. Ben normal QR kod sayfasından şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kodumuzu gayet normal bir şekilde alıyoruz. Şöyle aldıktan sonra direktmen numarası geliyor arkadaşlar. Ve bu numaradaki ilk numaranın son iki numarası önemli. Burada şu anda mesela 92 yazıyor. 92'de sahtekar figürümüz var. Burada size listeyi hazırladım. Daha sonra şöyle şuradan da gezeceğiz. Sahtekar olduğunu biliyoruz. Otomatikmen yani artık %90, %99 diye bir şey yok. 92'yi gördüğümüz zaman sahtekar %100, başka bir şey çıkma imkanı. Gördüğünüz gibi yeni açacağım arkadaşlar. Paket açılı değil. Açmış olacağım. Ve içinde sahtekar da çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahtekar minifigürümüz çıkıyor. Yani orada hiçbir şekilde yanılma payı yok. Komple artık garanti şey yapabileceğiz. Kod numaralarını da şöyle sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Zaten şurada yazdım ben. Bebekli hemşirenin son numarası 91, M-Tron 93, 86, daha sonra tek tek göstereceğim sizlere. Buradan da bakabilirsiniz hangi kodlarda hangi figür çıkacağını da öyle gösterebilirsiniz. Şu anda da numaraları yazdım. Dediğim gibi arkadaşlar son iki numara önemli. Orada ne yazıyorsa artık Yanılma payımız yok. Daha sonra şöyle resimlerle de numarayı göstermiş olacağım sizlere. O da en sona gelecek. Şimdi rahat rahat incelememize bakalım arkadaşlar. Tabii gönül isterdi yine eskide poşetlerde hissetmemizi. Sizlere o videoları hazırlamak biraz uzun sürüyordu ama çok zevkli oluyordu. Nasıl bütün taktikleri veriyordum. Hangi figürü nasıl hissedeceğinizi. O benim hoşuma gidiyordu ve epey tutulan videolarımdı. Ama şimdi de artık kodları videomda görmüş oldunuz ve sonunda resimlerle de kodları tekrar göz atacağız arkadaşlar. Önce incelememize başlamak istiyorum. Tabii başlamadan evvel böyle 32 paket, bir kartonda 36 tane, pardon, 36 tane mini figürümüz var ve bir kartonda 3 tane komple seri bulunuyor arkadaşlar. Yani o konuda hiçbirinden fazla eksik yok. Her kartonda her figürden üçer tane bulunuyor arkadaşlar. İlk olarak bebekli hemşiremizle başlayalım. Sıralamayı ona göre dizdim ben şimdi. Pakette nasıl çıktıysa. 691 kodlu numaralı. Çok çok hoşuma gitti. Bu figürün tutulmanın ana sebebi bu bebek astronotu tahmin ediyorum. Çok çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi şurada işareti, kalp işareti hoşuma gitti. Gerçekten harika bir mini figür. Artı bu standları arkadaşlar hepsi böyle uzaylı standlı olması da benim çok hoşuma gitti. Yani normal bir siyah şeyde gelmedi bu sefer. Bu space setleri gerçekten harika duruyor diyebilirim arkadaşlar. İkinci figürümüze bakalım. İkinci figürümüz M-Tron, 93 numaralı. Özel moldlar var görüyorsunuz arkadaşlar. Ben ikisini de hem şu şeyi de özel olarak gördüm. Şurada 1'e 2 plate var arkadaşlar. Şeyle printle beraber. O da çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi M-Tron gayet basit yapılmış, güzel yapılmış. Benim çok çok hoşuma gitti. Şöyle kafasına bir tane head-up display şeye, madem helmet var, head-up display olsaymış daha güzel olurmuş. Ama böyle de fena durmuyor. Epey parçalı figürlerden biri diyebilirim arkadaşlar. O da fena durmuyor. Üçüncü Figürümüz buz gezegeni kaşifi arkadaşlar. İki kafalı var. Ben buraya şimdi bir tane içine beyaz şey kafa koydum. Harika iki kafalı bir figür. Gördüğünüz gibi printleri şurada şeyde şu zırhı da Bad Batch'taki Wrecker'in zırhı aynısı. Printi değişik. Bacakların printi çok güzel. Tabii şöyle buz kesme şeyde güzel yapılmış. Artı bir de uzaylı buz pinguenimiz var. O da güzel olmuş arkadaşlar. Şeyinde yani fena görmüyorum helmeti. Dediğim gibi altın şu anda saçla da değiştirebiliriz. Ben buraya kendim bir tane beyaz boş kafa koydum arkadaşlar. Dördüncü figürümüze bakalım. Orada da Blacktron mutantımız var. Fena durmuyor. İki tane bir kolu yarı mutant yarı insan olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi kafasında da şey yapılmış. Bir tarafında iki elli, bir tarafı da bir elli normal, yani yarı insan yarı mutant olarak geçiyor. İki tane silahımız var. Yedek silahımız da bulunuyor arkadaşlar. Saçı da güzel olmuş. Fena durmuyor. Az parçalı figürlerden biri. Ama ben şahsen renk olarak, şey olarak, figür olarak da epey beğendim diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra 5. Figürümüze geliyoruz. Uçan daire kostüm. Bunu da çok beğendim. Numarası 687. Sonra sizlere bütün numaraları zaten tekrarlayacağım arkadaşlar. Burada şundan bir de yedek şeyimiz var arkadaşlar. Bu herhalde bir uzaylıdan şey kumandolu çalışıyor gibi geliyor şu antenden. O hoşuma gitti, fena değil. Şurada da gördüğünüz gibi bu mikrofigürde de bir printimiz var, tek gözlü. O da çok hoşuma gitmiş. Kostüm de fena durmuyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakalım. Arkasında da şöyle bir tane tek şeyiyle gördüğünüz gibi şuradaki şeyin kafası da duruyor arkadaşlar. Güzel figür, bence gayet başarılı. Dediğim gibi arkadaşlar 687 numaralı figür arkadaşlar. Çok çok hoşuma giden uzaylı turistimiz var arkadaşlar. Tip olarak basit, basit figürlerden biri ama benim çok hoşuma gitti. Birincisi şöyle şapkası çok çok güzel, gözü şeyi çok hoşuma gitti. Printler çok güzel, gerçekten turist gibi elbiseyi takmış. Sırtında bir çantası da bulunuyor. Basit dediğim gibi ama çok çok hoşuma giden figür diyebilirim arkadaşlar. Fotoğraf makinesi gayet standart. Bunun numarası 694.
Daha sonra en favori figürümüz arkadaşlar. Parça olarak, büyüklük olarak gerçekten çok çok güzel bir astronotumuz var. 696 numaralı. Gerçekten arkadaşlar şuradaki printlere bakabilirsiniz. Hepsi print. Bildiğiniz gibi mini figür serisinde şey olmuyor arkadaşlar. Yapışkan olmuyor. Ama gerçekten çok çok güzel yapılmış. Parça olarak, ağırlık olarak en büyük figürümüz. Bunu görüyorum. Keşke City'de de böyle güzel mini figür bulabilsek. Gerçekten böyle Space senesinde olmamıza rağmen bu kadar güzel City'de astronot bulamıyoruz. Şöyle içinde bayan astronotumuz ama gayet dediğim gibi uzaylı değil de normal standart astronot olması çok çok hoşuma gitti diyebilirim. Tabii normal standart astronottan sonra bir tane böcek şeyimiz var, yaratığımız var. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Komple bir print. Şöyle uçak şeyleri var. Kanatları var. Bacağı gördüğünüz gibi şöyle özel mold yapılmış. Print'i çok güzel. Şunu çıkarmış olayım arkadaşlar. Göstermiş olayım şu şekilde. Bir tane mold. İçinde kafa yok arkadaşlar. Bu bir tane mold olarak geçiyor. Şunun da şu da bir tane parça. Gerçekten güzel olmuş. Rengi fena durmuyor. Bu da epey tutulacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Daha sonra bir de şöyle dondurma <laughs> yiyor gibi galiba. <laughs> O da fena olmamış. Daha sonra bir tane retro kadın figürümüz var arkadaşlar. Retro şeyi olarak. Yanında bir tane bulldogumuz var. Gayet güzel olmuş. Uzaylı mı değil mi gözlerinden bakarsak uzaylı gibi duruyor. Ama aslında gayet normal. Eteğiyle beraber ama kafadaki helmeti çok çok hoş. Çok güzel. Renkler fena durmuyor ve beğendiğim normal şeydeki figür, mini figür serisindeki silahlardan da kullanmışlar. O da epey güzel olmuş arkadaşlar. Hoşuma gitti. Numarası 690 arkadaşlar. Burada herhalde büyük bir ihtimal Bulldog yüzünden de tutulacak figürlerden biri tahmin ediyorum arkadaşlar. Son üçüncü figürümüze bakıyoruz arkadaşlar. Orada da önce robot kahyamız var. Numarası 688. Güzel yapılmış. Komple yeni bir mold olarak tahmin ediyorum. Şöyle kafasını yuvarlak, basit bir yuvarlak şeyle yapmışlar. O da güzel. Fazla aksesuarı yok ama güzel. Fena durmuyor.
Son iki figürümüze bakalım. Orion arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir figür. Komple transparent şey olarak torso hariç transparent yapılması çok güzel. Şey olarak kafası gerçekten harika yapılmış. O da transparent şey. Numarası 695. Bunun da epey tutulacağını tahmin ediyorum. Gayet güzel yapılmış. Şuradaki şeyde Orion'un herhalde yıldız şeyi olarak görüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Gerçekten çok güzel. Ve son figürümüze bakalım. O da sahtekarımız. Demin ilk açtığımız kutuda sahtekarımız çıkmıştı arkadaşlar. Felaket bir print. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldızlar yapılmış. Burada özel bir mold var. Gördüğünüz gibi UFO'ya benziyor yani şey olarak. Kafası da o mold çok güzel ve çok hoşuma giden şurada gördüğünüz gibi dünyanın şeyi olması. Bu sahtekar niçin adı sahtekar? Lego adını sahtekar koymuş. Onu gerçekten bilmiyorum. Bunun da kod numarası 692 arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim bu minifigür serisini. 26 seri olarak geçiyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi ama bu sefer sırf space temalı olmuş arkadaşlar. Normalde tabii çeşit çeşit temalardan. Şurada numaraları tekrar gözükmüyor. Onun için okumak istiyorum. Astronotumuz 696, 687, 694, 690. Şöyle tekrarlayayım. Belki unutmuş olabilirim. 693, 691, 692, 686. Gerçi 600'lere gerek yok. Sırf son iki numara gerekiyor. Çünkü hepsininki 600. 688, 689, 695, 685 arkadaşlar. Bu şekilde numara dağılımı isterseniz tekrar bir daha göstermiş olayım arkadaşlar. Barkodumuzu şimdi bambaşka bir tane, bu açılmış bir tane. Şimdi tekrar yine bir göstereyim şu şekilde. Şöyle. Şimdi başka program açılmış. Evet, 694 gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ilk şeydeki 694 arkadaşlar. 94'ümüz de neydi? Uzaylı turist. O içinde de uzaylı turist oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki son iki numara önemli. Geriye kalan bütün normal QR kodlarla şey yaptığınız gibi öyle karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yarın hemen bir Star Wars setini inceleyeceğiz. Mayıs setlerinden. Ha, kartonu da şöyle bir göstermiş olayım. Gerçekten harika yapmışlar. Yine her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.